Varlığımızın aşamaları. Hani dimi demiştim ya, insanların dimi dokuması. İnsanların bu dünyadaki varlık, ne bileyim, aristokrasi, ne bileyim, saltanat gibi kısımlarındaki e, ilerleyişlerini ve bir taraftan azalışlarını simgeleyen dokuma türü. Artık demeye çalışacağınız. O bende değil. You may Google it dermiş. Neyse. Bizim varlık hikayemizde babaannem yokluktan varlığa geçiş olarak tanımlanabilir. Varlığın kurulması. Babam benim varlığa ulaşmak. Buradaki varlığı maddi varlık olarak tanımlıyorum. Yani para ya da makam. Ben varlığın tadını alış. Bak bu buraya kadar yokluktan varlığa geçmiş, varlığı yaşamış ama tadını alamamış. Babaannem varlığı yaşayamadı. Nur içinde yatsın. Babacığım da varlığa geçti ama tadını alamadı. Ben de varlığın tadını aldım. Peki benim çocuklarım ne olacak? Bu tekamül sürecinde benim çocuklarım da kendi varlıklarını keşfedecekler. Çünkü maddi varlığı keşfetme kaygısında olanlar, yani para, mülk, makam, mevki, evet maddi varlığa ulaşıyorlar. İşte benim de ulaştığım gibi. Ama maddi varlık konusunda doymuş olanlar kendi varlıklarına dönebiliyorlar. İnsanın kendi varlığının tadına varabilmesi için maddi varlıktan ayrışmış olması gerekiyor. Yani iki çeşit de ayrışabiliyor bunda. Buna fakir diyor tasavvuf. Ya maddi varlıkla ilişkini kesiyorsun. Yani bir hırka, bir hurma mıydı? Zeytin de olur. Ya da maddi varlıkla ilgili açlık bağlantını kesiyorsun. Yani doymuş oluyorsun maddi varlığa.
Ya burada anne babaların hani eğer hani anne babalara niye geldim bilmiyorum hikayede. Aslında bu soru kafama benim çocuklarım hangi aşamada olacakla geldiğine göre anne babalara o yüzden geldim. Burada anne babaların çok varlıklı bile olsalar çocuklarını daha varlıklı olmaya kodladıkları anda <laughs> çok kazık. Çocuk kendi varlığından kopuyor, maddi varlıkla bağlantı kuruyor. Bu çok önemli. Şöyle, şimdi sen bir çocuğa okumasını kodladığında çocuk varlığı okumak olarak görüyor. Sen bir çocuğa para kazanmasını kodladığında çocuk varlığı para kazanmak olarak görüyor. Yani burada tabii ilişkinin şekli çok önemli. Hani varlığı okumak olarak görüyor. E, annenin gözüne girmek istiyor, okuyor. Anneyle sağlam bir bağ kurmuş, okuyor. İşte zaten epigenetiğinde var, okuyor. Ya da tam tersi, anne de intikam almak istiyor, okumuyor. Ya da işte aslında anne de istemiyor çocuğunun okumasını bilinç dışında. Çocuk da onu okuyor, okumuyor. Para için de bu geçerli. Anne baba çocuğu çok paralı olsun istiyor, zengin. Çocuk da yani annesinin, babasının onunla gurur duyması için çok zengin oluyor. Çok paralı oluyor. Yani varlığını zenginlikle ortaya koyuyor. Daha doğrusu zenginliğini varlığı zannediyor. Öteki de mesleğini, makamını varlığı zannediyor. Benim babacığımın makamını varlığı zannetmesi gibi. Benim baba, babaanneciğimin mülk edinmeyi varlığın başlangıcı zannetmesi gibi. Bir başkasının daha çok mülkler edinmeyi varlığı zannetmesi gibi. Bir başkasının daha çok mevki sahibi olmayı, varlıklı olmayı zannetmesi gibi. Ha ben de öyle zannediyordum, o ayrı. Zannettim, test ettim, olmadığını öğrendim.
Varlığının varlık olduğunu fark etmek, yani varlığımızı bedenimiz, ruhumuz, işte zihnimiz, işte kalbimiz gibi tanımlayabilirler. Yani bedenimizin varlık olduğunu zannetmek, bedenin varlığınsa mesela bir arazin var, bakarsın ona değil mi? Ne bileyim, otlarını temizlersin, meyve ağaçları dikersin, meyve yetiştireceksen etrafını çevirirsin, yabani hayvanlar meyvelerine zarar vermesin diye. O meyveleri sularsın. İşte bedenini varlık olarak kabul etmek demek, bedenine bakmak demek. Bedenine ne iyi gelir? Bedenine ne zarar verir? Bedeninin canlılığını ne korur? Ruh diyelim. Arazin ruhun olsun. Ruhunu varlık olarak kabul etmek demek, ruhunu bakmak, gözetmek, korumak demek. Kalbini varlık olarak kabul etmek demek. E burada işte şey giriyor devreye. Hmm. Yani şimdi kalp eğer bir cansa ve bu can doyurulmalıysa birkaç çeşit can doyurulur. Hani yine annelere geleceğim. Çünkü ben de anneyim yani. Yoksa annelerle ilgili bir derdim yok. Yani bir dersin ki çocuğumu çok sağlıklı besleyeceğim. Yani sağlık odaklı beslersin kalbini. Bir dersin ki çocuğumu çok doyuracağım. Beslenme odaklı ilişki kurarsın kalbinde. Bir de dersin ki ya bunu sevmedi, bunu sevdi, bunu sevmez, bunu sever. Bunun tadına bakar, bunun bakmaz. Çocuğun odaklı beslersin çocuğunun kalbini. Yani bedenini varlık olarak kabul ettiğinde, bedenini koruyup gözetmekse varlığına sahip çıkmak, ruhunu varlık olarak kabul ettiğinde, ruhunu görmekse varlığına sahip çıkmak, kalbini varlık olarak kabul ettiğinde varlığına sahip çıkmak, kalbini dinlemek olur. Yani kalbin ne sever, ne sevmez. Şimdi kimi kalp hareket sever, kimi kalp dinginlik, dinginlik sever, kimi kalp yalnızlık sever, kimi kalp kalabalık sever. Hani böyle kimi insanın tatlı, kimi insanın tuzlu sevmesi gibi. Ya tabii ki mesela Güneydoğu'daki insanların çoğunun kalbi hani kendileri tuz, baharat, acı seviyor. Yani kalbi de böyle daha bir acıklı seviyor olabilir. İşte Karadeniz'deki insanların e, çoğu biraz daha tek düze besleniyor. Yani onların kalbi de daha e, belirli şeylere odaklanmış olabilir. İşte kalp böyle. Diyelim ki zihin senin varlığın, zihnin. Zihin senin varlığın, aslında zihin senin ambarın, depon. Varlığın zihninse zihnine ne doldurduğun önemli, ambarına. Şimdi diyelim ki ambarına hem koyun koydun hem ot koydun. Koyunlar büyür, otlar biter. Diyelim ki ambarına hem fındık ceviz koydun hem sincap koydun. Sincaplar, sincaplar çoğalır, e fındığın cevizinde ziyan olur. Diyelim ki ambarına hem köpek koydun hem tavuk koydun. Ne olur? Bir müddet sonra köpek tavuğu yer. Köpekler mi çoğalır? Olabilir. Köpeklerin de saldırganlaşır. Yani ambarına, yani zihnine öyle şeyler koymalısın, öyle şeyler biriktirmelisin ki oradaki o koyduklarının varlığı devam etsin. Çünkü biz ne diyorduk en baştan? Varlığı tamamlamak, varlığın zirvesine ulaşmak. Ve insanın bir maddi varlık olarak varlığı tanımlaması var. Bir itibar olarak varlığı tanımlaması var. Bir aristokrasi olarak, kültür olarak varlığı tanımlaması var. Bir de varlığının, varlığının varlığını ortaya koyması var. Şimdi senin varlığın eğer zihninse, zihnine ne koyduğun çok önemli. Zihnine ne koyduğunu nereden görürsün? Dilinden ne çıktığıyla görürsün. Zihnine koyduğundur dilinden çıkan. Yani içinde ne varsa dışına o sızar. Küp misali. Toparlayayım. Uzun oldu. Yarımaya karşı martılar geçiyor önümden. Çayırdayım. Böyle güneş vuruyor sabah. Çok güzel. Sıcak sıcak. Gölgeye geçmiyorum çünkü gölge bayağı serin. Kimisi varlığa ulaşmak için çalışır. Yani varlığı bulmak için, yokluktan varlığa geçmek için. Babaanneciğim. Kimisi varlığı tamamlamak için çalışır. Yani varlığın en tavanına ulaşmak için. Babacığım. Kimisi o varlığın tadına varır. Onların varlık içinde ne yaşadığını görür. Kendisi de varlığı test eder, içine girer, tecrübe eder. Varlığı dener, ben ve benim çocuklarım. Bu dimi dokumanın dördüncü ayağı.
Dörtlü dimi olsun bu. Belki de beşli dimi olacak. İnşallah altılı dimi. Sürsün yani bu dimi. Ha dörtlü dimi de biterse ne olur? İşte kaz ayağına dönebilir dokuma. Artık onu dokumacılar anlatsın. O kadar da anlatamayacağım. Dokuma dersi anlatmayalı olmuştur yirmi sene. Kimi de varlığın kendi varlığı olduğunu fark eder. Kendi bedeni, bedenini varlık olarak görür. Bedeninin sınırları, bedeninin ihtiyaçları, bedeninin korunması, ruhunu varlık olarak görür. Yani ruhunu görür. Ruhunu varlık olarak gördüğünde ruhu görmek çok kıymetli. Yani önüne, sağına, soluna, şuraya, buraya bakmaz da kendi ruhuna bakar. Kendi içine bakar. Kalbini varlık olarak görür. Yani kalbini dinler. Zihnini varlığının ambarı olarak görür ve zihnine ne koyduğunu, zihninde ne olduğunu, zihninde e, neleri biriktirdiğini ve nelerin nelere zarar verdiğini veya nelerin neleri beslediğini takip eder. Bunu da e, diliyle bulur. Dili ona zihninde neler olduğunu söyler. Dilinden ne çıkıyorsa zihninde o vardır. İşte burada tamamlayalım. Kendi varlığını, varlığın kendi varlığı olduğunu görmek böyle bir şey. Herkesin varlıkla ilgili muradına ulaşması, varlıklarını tanımlaması, varlıklarını tanıması, varlıklarının duyması, görmesi, hissetmesi ve varlıklarını koruması dileğiyle. Sevgiyle kalın.